Osman Bey bulunduğu yerde Ali Selçuklu'ya asilikten ve ihanetten yargılanacak.
Yargılanmaktan kaçtığına göre belli ki korktuğu bir şey var.
Bugünlerin hesabı sorulacak Vezir Alemşah.
Şimdi ne eder? Nerededir?
Sana gerçekten aşık mıyım zannettin?
Gayrı bu obanın da benim de beyim. Sensin Gündüz Bey. Sana tabi olduğumu bil istedim.
Osman Bey bulunduğu yerde Ali Selçuklu'ya asilikten ve ihanetten yargılanacak.
Yargılanmaktan kaçtığına göre belli ki korktuğu bir şey var.
Bugünlerin hesabı sorulacak Vezir Alemşah.
Şimdi ne eder? Nerededir?
Sana gerçekten aşık mıyım zannettin?
Gayrı bu obanın da benim de beyim. Sensin Gündüz Bey. Sana tabi olduğumu bil istedim.
Osman Bey bulunduğu yerde Ali Selçuklu'ya asilikten ve ihanetten yargılanacak.
Yargılanmaktan kaçtığına göre belli ki korktuğu bir şey var.
Bugünlerin hesabı sorulacak Vezir Alemşah.
Şimdi ne eder? Nerededir?
Sana gerçekten aşık mıyım zannettin?
Gayrı bu obanın da benim de beyim. Sensin Gündüz Bey. Sana tabi olduğumu bil istedim.
Osman Bey bulunduğu yerde Ali Selçuklu'ya asilikten ve ihanetten yargılanacak.
Yargılanmaktan kaçtığına göre belli ki korktuğu bir şey var.
Bugünlerin hesabı sorulacak Vezir Alemşah.
Şimdi ne eder? Nerededir?
Sana gerçekten aşık mıyım zannettin?
Gayrı bu obanın da benim de beyim. Sensin Gündüz Bey. Sana tabi olduğumu bil istedim.
Osman Bey bulunduğu yerde Ali Selçuklu'ya asilikten ve ihanetten yargılanacak.
Yargılanmaktan kaçtığına göre belli ki korktuğu bir şey var.
Bugünlerin hesabı sorulacak Vezir Alemşah.
Şimdi ne eder? Nerededir?
Sana gerçekten aşık mıyım zannettin?
Gayrı bu obanın da benim de beyim. Sensin Gündüz Bey. Sana tabi olduğumu bil istedim.